İmam Musa Kazım küçük çocuktu, kapıyı açtı. İmam Ebu Hanife oracıkta mimmenil me'asiye ya buney, şer kimdendir diye sordu. Şer dediğin mükellefin yaptığı kötü şeyler. İmam Musa Kazım onun ne amaçla sorduğunu bildiği için, çünkü Emeviler çok yaygın bir şekilde bunu ortaya attılar ki mezalimlerini Allah'ın boynuna atsınlar diye. Allah'tandır, ne yapalım deme için. O amaçla sorduğunu bildiği için İmam Kazım Aleyhisselam, Musa Kazım buna ilmi bir cevap verdi. Herkesin aklının alacağı bir cevap. Buyurdu, eğer bu bizim yaptığımız kötülükler Allah'tansa, e peki biz niye cezalanıyoruz? O zaman kulun cezalandırılması zulümdür. Haşa ki Allah zalim değildir. İnnallâhe leyse bezallâmin lil abid.
Kullarına neden zarar versin?
Kur'an'da diyor ben kullarıma zulmetmem. Desek ki hayır, işte irade-i cüziye külliye derler ya, bizim irade-i cüziyemiz var, Allah'ın da irade-i külliyesi var, işte beraber bir türlü ortağız. Böyle deseniz İmam buyurur o zaman suç ortağıyız. Allah'la suç ortağıyız. Ama ne hikmetse cezayı küçük ortak, zayıf ortak çekiyor. Güçlü ortak cezaya ortak olmuyor.
Hı hı.
E bu da Allah bundan yücedir. Ortağı olduğu bir suçun cezasının tamamını zayıf ortağa çektiren. Haşa lillah. Bu Allah'tan beklenmez. Üçüncü şık nedir? Hayır, biz yapıyoruz. Allah ortağımız değil o fiilde. Cezasını da dolayısıyla biz çekeceğiz. Doğru olan budur. Hür irademizle suç işliyoruz. İşlemek zorunda değiliz. İşlemeyebiliriz ama işliyoruz. Cezasını da çekiyoruz. Herkes ne yapsa cezasını da kendisi çekecek. İyi şeyler yaparsa o zaman da mükafatını alacak. Adli bu açıdan e, usulü dinin, ki aslında usulü mezheptir, Ehl-i Beyt mezhebinin, e, çünkü öyle inanmayanlara usulü din derseniz kafir demek durumunda kalırsınız. Usulü mezheptir. Böyle inanmayanlar evet Ehl-i Beyt mektebine mensup değil ama İslam'a mensuptur, kardeşimizdir dinde. Üçüncü madde nübüvvet maddesidir. Bu da Anadolu'daki Şia deyin, Alevi deyin, bütün Ehl-i Beyt taraftarlarının müşterek inancıdır. O birincisi Adem, sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem olmak üzere yüz yirmi dört bin peygamberin peygamberliğine inanmak. En önemlisi de Hazreti Muhammed'in, o İslam'ın peygamberi ve biz ona uymakla mükellefiz. Son peygamber olarak onun peygamberliğine inanmak. Bu da bizim müştereğimizdir. Dördüncü madde imamet ve velayet. Bu işte ehli sünnetle bizi ayıran önemli maddelerden birisidir. Bu da yine bu e, adli gibi imamet ve velayet de usulü mezheptir. Mezheptendir. Usulü dinden sayarsak böyle inanmayanlara kafir demek durumunda kalırız ki demiyoruz. Ehl-i Beyt de dememiştir. Dinde kardeşimizdir, mezheptaşımız değildir. Vatandaşımızdır, canımızdır, kardeşimizdir.
Ama biz de
Usulü mezheptir. Öyle diyelim.
İşin özü de o mudur?
Yok öyle desek takiyeli tovriyeli olur.
Demiyoruz. Evet, evet.
Usulü mezheptir.
Evet.
Mezhebimizin usulüdür. Çünkü bakın ben o komisyonda da ısrarla şu şeylerden İslam'ın şartı beştir demekten vazgeçin. İslam'ın payandaları beştir deyin. İnam önemli vacipleri, farzları beştir deyin başım üstte. Ben de bir namaz, oruç, zekat ehli olarak, hac ehli olarak bunu diyorum. Siz şart deseniz, اِذَا فُقِدَ şart fukidel meşrut. Şart ortadan kalkmışsa meşrut da ortadan kalkmış. Gündüzün şartı güneştir. Güneş yoksa gündüz yoktur. Sen oruç, namaz, hac, zekat İslam'ın şartıdır dersen bunu yapmayana kafir diyeceksin. Bu sefer katliamlarını kuyulara yine kelle doldurmaya hala sen potansiyel olarak hazırsın demektir. Katli vacip. İslam'ın payandalarıdır. Ehl-i Beyt de böyle demiştir. İslam'ın önemli payandalarıdır. Ki onun beşincisi kelime-i şehadet diyorlar, o yanlıştır. Kelime-i şehadet İslam'ın her şeyidir. Usulü dinidir. Yani Allah birdir, Muhammed de onun elçisidir. Bunu demeyen Müslüman değil. On, o bunun dışındadır. Burada beşinci madde aslında velayettir. Ehl-i Beyt'in velayetidir. İslam'ın payandası ve en önemlisi de odur. Ha, onun için bu beşinden ayrılan, inkar etmek başka şeydir. Ama namaz kılmıyorum, Allah affetsin. Bu başka bir şeydir ama Kur'an'ı inkar edecek söz dememem lazım. Ehl-i Beyt'in velayet ve imametine inanmıyorum.
Allah'ın da öyle emrettiğini düşünmüyorum. Bilmeyerek bunu yaparsa, yani asıl da Allah'ın ve Resulünün sözüdür. Bunu bilmediği için diyorsa kafir olmuyor.
E bak şu işte Gadir Hum'daki olay budur yani bu.
Olay. O işte o gizletilmiş.
Evet. Evet.
Vatandaş bilmiyor.
Burada çok nettir. Yani burada Hazreti Peygamber Efendimiz
Bilmediği için de kafir olmuyor.
evet.
Bak Allah ve Resulünü yalanlamak küfür getirir. Kafirlik getirir. Ama o bu olayı bilmiyor. bin dört yüz senedir habire bu örtbas edilmeye çalışılmış. Evet. O vatandaş da onu bilmiyor. Bilmediği için kafir olmaz. Şimdi orada da bu İslam'ın şartları beştir. Şartları diyerek başlamayın. Hı hı. İslam'ın payandaları deyin, önemli farzları deyin, en önemli farzları deyin başım üstü. Terk eden günah işlemiş olur. Kafir olmaz. Ama kelime-i şehadeti inkar eden Allah birdir, Muhammed onun elçisidir. Bunu inkar eden kafirdir. Bunu diyen herkes de Müslümandır. Ad takıp Kızılbaş, Rafizi, bilmem e, Alevi, Bektaşi, Nüseyri adı takıp küfrümüze hüküm verip buyurlara kelle doldurmayın.
Hı hı.
Ha, imamet de onun gibi, imamet ve vilayet İslam'ın payandası ve en önemlisidir. Çünkü siz imamı şaşırdıktan sonra, neydi belirsizlikler, belirsizlerin peşine düştükten sonra artık namazınız da bir şey ifade etmiyor. Namaz insanı kötülükten alıkor. Kur'an diyor. Oruç insanı erdemli insan yapar. Kur'an diyor. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ اِنَّ صَلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. Bunu Kur'an diyor. Ama ben bakıyorum ki bu bizim tuttuğumuz oruç namaz ehli için diyorum.
Evet.
Ramazan'ın orucunu tutan bizler, Sünni kardeşlerimizle birlikte ve günde on yedi rekat beş namazı kılan bizler, milletin namusuna da göz dikiyoruz, malına da göz dikiyoruz, malıyla adam kaydırıyoruz, hortumlar takmışız, e, Beytümalil Müslimini keyfimizce harcıyoruz, ikbalimize, siyasi ikbalimize göre harcıyoruz, ee, onun bunun malını çalıyoruz, sömürüyoruz. E bu oruç, bu namaz, oruç namaz olsaydı bana bunları yaptırmazdı. Ben demek ki benim orucumda, namazımda sıkıntı var. Sıkıntı olmasa, ama Alevi'nin beğenmediğiniz cemi, o ibadet değil dediğiniz cemi, onu evet zalim etmemiştir. Mazlum olmayı seçmiş ama zalim olmayı seçmemiştir.
Zulme uğramağı zalim olmaya tercih etmiştir. Kimsenin malında gözü olmamış, kimsenin ırzında gözü olmamış, kimsenin canına kast etmemiş. Eline, diline, beline sahip olmuştur. Peygamber de bunu diyor. İnsan-ı kamil budur. Onun o beğenmediğiniz cemaini, onu kurtarmış ama benim o, her gün on yedi rekat, beş vakit kıldığım namaz beni engelleyememişse, ben namazımı gözden geçirmeliyim. Namaz oluyor mu? Orucumu gözden, hani bu beni erdemli adam edecekti, beni canavara çevirdi. Ben ilkokula bomba koyuyorum. Ve bunu düşünmem lazım. Ya ben na, nasıl bir canavar oldum? Bu oruç, namaz beni adam etmedi. Bu dördüncü madde.
Peki bu Peki bunu neye bağlıyorsunuz Sayın Özgündüz? Yani namaz ve oruç birini insan edemiyorsa, insanı kamile ulaştıramıyorsa sebebi bunun ne?
E, imamet. Ha, oruçta, namazda suç yok. Benim imamet noktasında imameti ve velayeti doğru algıma, algılamamam.
Doğru kişilerin peşinden gitmemek.
Ya evvelki gün gece bir kanalımızda konu Aşura'dır. Prof unvanı kullanıyor ki bilemiyorum, o günden sonra Alevi toplumunda güzel bir adet var. Birisi aleni bir şekilde bu toplumun inancıyla oynuyorsa bu toplumdan olduğu halde onu aforoz ediyor. Düşkün ilan ediyor.
Düşkün ilan ediyor.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Evet.
Evet, düşkün evet. ilan eder.
Birisi başkasının malına canına kastetmişse onu aforoz ediyor. Düşkün ilan ediyor.
Bir daha da almıyor, almıyor, içine almıyor.
Değil mi? Ya şu ülkede profesör değildiğinde zaten adı geldiğinde adamın içinde bir saygı doğuyor. İlim irfan sahibi. Profesörler bu unvanı korumak durumunda. Şimdi vatandaş adının altında prof unvanıyla birkaç saat sürdü. İzledim, hafsalamı fren, frenliye frenliye. Ulaşamıyorum. Telefon bağlantısı yok. İmam Hüseyin böyle alaylı bir tavırla. Yani Müslümanlar bırak insan olamaz bu davranışın sahibi. Aklı selim sahibi olduğundan da benim endişem vardır. İşte sele kapılmış bir kütük gibi sürüklendi. Babası gibi siyasetten anlamazdı. Babası Ali de anlamazdı. Şimdi bakın, eğer Beytümalil Müslim'inle eline geçirdiği devlet gücüyle onu bunu ezip muhalifi susturup Efendim ya benden olacaksın ya bertaraf olacaksın demekse siyaset, Ali de, Hüseyin de, Hasan de, on iki imam da böyle siyasetten beridir. Evet, beridir.
Ayrıca siyaset
Biliyor. Ali diyor ki eğer kendime yakıştırsaydım, imanıma yakıştırsaydım, Kur'an'a olan inancımla bağdaştırsaydım, siyaseti herkesten çok iyi bildiğimi herkese gösterirdim.
iyi bir ilim adamı olduğunu çok iyi biliyoruz.
Ama ama o Kur'an bana onu yasaklamış. Karakterim buna bana izin vermez. Ben insanları zorla kendime tabi edeceğim. Zorla, demir yumrukla kendime bağlayacağım.
Diyor ya bin kez
Muhalif olanı ezip dökeceğim. Ben dünyanın tamamının iktidarı için, iktidar koltuğu için değil insanları ezmek. Bir karıncanın ağzından yemini almak kadar zulme değmez diyor. Bu inanç böyle bir şey. Hı hı. Siz bunu doğru bulmuyorsanız o da sizin bileceğiniz. İktidarı makyavelist anlayışla ele geçirmek için her yol mübah. Ele geçirdikten sonra da oradan kalkmamak için her yol mübah diyorsanız o sizin bileceğiniz. O sizin erdem artı ve eksinizle ilgilidir. Ama Ali diyor ki dünyanın tamamı bir böceğin ağzındaki yemi onun ağzından alacak kadar zulme değmez.
Almak. Değmez.
Tamamının iktidarını ele geçirmek buna değmez. Ali yolu böyle bir yoldur. Alevi de bu yolu seçmiştir. Şimdi İmam Hüseyin için bu tabirleri, kütük tabirini kullanmış. Peygamber diyor ki onlar benim canım, kanım, etim, kemiğimdir. Onlara davranışınız bana yansıyor. Onlarla düşman olursanız benim düşmanımsınız. Onlara söverseniz bana sövmüş olursunuz. Onları ezerseniz beni ezmiş olursunuz. Onlarla barışırsanız benimle barışık olursunuz. Bu sünni kaynaklar diyor, açıp kaynak kalabalığıyla vakit geçirmek istemiyorum. Şimdi hal böyleyken sen arşın küpesi, cennetin süsü, cennetlilerin tamamının, babaları hariç Resulullah ve Ali tamamının Hasan'la Hüseyin efendisidir. Bütün cennetlilerin. Sen böyle bir insanı Muhammed Mustafa kendisinden ayırmadığı, ona saygıyı sen kütüğe benzetiyorsun. Sel önünde sürüklenen kütüğe. O zaman senin Amerika'da yapılan o filmde peygamberimize hakaret edenle senin ne farkın kaldı? Veya Danimarka'da peygamberimizi karikatürize eden o adamcağızla ne farkın kaldı?
Danimarka.
Muhammed'e bir derdim var aynı Yezid gibi.
Onu kendisine yansıtsan masken düşecek, kafir olduğunu herkes anlayacak. Onun evladı üzerinden Muhammed düşmanlığını sen bir türlü kusuyorsun. Yezid de Hüseyin'in başını kesip önüne koyduğunda keşke Bedir'deki dedelerim Muhammed'e karşı savaşıp Ali kılıcıyla öldürülen dedelerim sağ olsaydı da Muhammed'den onların intikamını nasıl aldım oğlunun başını keserek, bunu sarhoş halinde kustu dışarıya. Aynı onun gibi senin de Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a olan düşmanlığını oğluna bu tür küçümseyerek, sıradanlaştırarak ettiğin hakaretle ortaya koymuş oluyorsun. Bu ülkede senin müşterin yok. Belki de beni tahrik ediyorsun. Belki de Alevi kesimi tahrik ediyorsun. Onlar da Sünni değerlere hakaret etsinler diye. Biz senin değirmenine su taşımayız. Ekmeğine de yağ sürmeyiz.
Peki Sayın Özgündüz, bu söylediklerinizin e, tamamı için şöyle bir yorum getirebilir miyiz? Hani Caferiler Kerbela'yı nasıl anlıyor, Muharrem'i nasıl anlıyor dedik ama asıl Kerbela şimdi de yaşanıyor. Yani Kerbela'nın devamı şimdi de yaşanıyor diyebilir miyiz?
Her gün Aşura, her yer Kerbela'dır. İşte bu dördüncü imamet konusunda siz yolu şaşmış Muaviye gibi iktidarı ele geçirmek için her yol mübah, peygamber evladını kesmek de dahil, zehir içirmek de dahil, müminleri öldürmek de dahil, yüz binlerce Müslümanı öldürmek de dahil, her yolu mübah sayarsanız, işte kabile reislerine, güç sahiplerine, balhumları içerisinde altın kisecikleri Beytülmal Müslüminden gönderirseniz, bunun mücaz sayarsanız imamınız o olursa siz de bu olursunuz. Ama bizim inandığımız imamette bir haram lokma kırk gün senin ibadetini hiç ediyor. Duan Allah'ın huzuruna çıkmaz. Onun için bizim orucumuz, namazımız bizi adam edemiyor. Çünkü haram lokma yiyorsun.
Hı hı.
Haram elbiseyle kıldığın namaz batildir. Haram maaşla imamet edersen kıldırdığın namaz batildir. Başkasının, bütün herkesin hakkıyla yaptığın ibadethanede, bir kesme yaptığın ibadethanede ettiğin ibadet seni ancak bu kadar korur. Ama Alevi hiç kimsenin hakkını zaten yemiş, yememiş de yiyemez de.
Çünkü Hak Divanı zaten e, tabanında kurulmuş ceme girerken kimsenin hakkını yemezsiniz.
Kurulmuş.
Yerseniz o ceme bile giremiyorsunuz.
İşte onun için onun cemi, onun cemi onu adam etmiş ama benim namazım beni adam edemiyor.
Hak Divanı kurulmuş.
Çünkü namazım namaz değil. Haram, bunun içinde bir kuruş haram varsa kıldığın namaz batildir diyor bütün fakihlerimiz. Hı hı. İşte imamet meselesi böyle bir şey. İmamın masumiyeti, onu da alaylı, ya şu Şia kesim var ya on iki imama inanıyor. Onların masumiyetine inanıyor. Masum ne demektir? Tanrı demek midir? Masum ismi mef'uldur. Türkçe edebiyatında ne denir ona? Fiilin vaki olduğu taraf. Bir fail var, bir fiil var, bir de mef'ul var. Fiilin vaki olduğu. Ona mef'ul diyoruz. Asım Allah'tır.
İsmet fiilini bunlara lütfetmiş, masum kılmış. Günahtan koruyor. Niye koruyor? Allah herkesi koruyor. Bu Şii Sünni kaynaklarda var. Siz bana bir karış yaklaşırsanız ben size on karış yaklaşırım. Bu rahmet cazibesine yaklaştınız demektir. On adım yaklaştınız demektir. Cazibe merkezine yaklaştıkça artık şeytan sizi çekemiyor. Mıknatıs gibi almış kendi çekim alanı içerisinde şeytan sizi çekemiyor kendi tarafına. Onlar kendisini doğuştan ve nütfesinden beri tertemiz halal nütfe, Allah'ın o koruma rahmet çemberinin mutlak koruma alanının içerisine girmiştir. Bunu hak etmiştir. Biz de onların peşine takılıyoruz topal karınca gibi. Mesafe çok fazla. Fakat evet, bütün kirliliğimize rağmen, zaafımıza rağmen bizdeki kusurlar bize ait. O yolda Allah şahittir yoktur.
Yok. Yola gidenlerde.
Topal karınca gibi orada imekliyoruz. Bazen soytarılık da yapsak ama o yolun yolcusuyuz. Başka safa geçmiyoruz.
Hı hı.
Geçmeyiz. İmamet meselesi böyle bir şeydir.
Beşinciye geçmeden önce Sayın Özgündüz bir reklam arası verebilir miyiz müsaadenizle efendim? Ee, sevgili izleyicilerimiz, Sayın Selahattin Özgündüz'e devam edeceğiz. Görüyorsunuz bizim hiç konuşmamıza bile gerek kalmıyor. Sayın Özgündüz çok hararetli ve çok da akıcı bir şekilde paylaşıyor duygu ve düşüncelerini. Reklamlardan sonra Muharrem Sohbetlerinde tekrar buluşacağız. Ardından Barış T V ekranlarında Muharrem Sohbetleri programı devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Bir kez daha hatırlatalım. Ekranların başına yeni geçen izleyicilerimiz için program konuklarımız Türkiye Caferileri lideri Selahattin Özgündüz, araştırmacı yazar Ahmet Küçükkalfa ve İsmail Pehlivan'la birlikteyiz. Sayın Özgündüz'de kaldık. Dediğim gibi o akıcı anlatımın içerisine girip müdahale edemiyorum ama toparlayarak Sayın Küçükkalfa'ya da dönmek istiyorum efendim. Sizden son sorduğum soruya dair son bilgileri alalım ve Sayın Küçükkalfa'ya dönelim istiyoruz.
Evet. Şimdi imamet meselesinde Hazreti Ali birincisi, Hazreti Mehdi sonuncusu olmak üzere on iki imamın önderliğine inanmak. Buna ben aykırı bir söz diyeceğim. Aksini bilenler gelsin yanıma. Ebu Bekir, Ömer bu imameti kutlayan ilk insanlardır. Ve bu imamete inan ki Ömerci geçinenlerden çok bağlıydı.
Onlarca defa, birkaç defacık demiyorum, onlarca defa Ali olmasa ben helak olurdum. Ali'siz dünyada Allah beni bir gün dahi yaşatmasın. Ali'siz problemden Allah'a sığınırım. Bunların hepsi ikinci Halife Ömer'e ait. Bütün müşkülatta ona başvururdu. Bütün problemlerde ona başvururdu. Hı hı. Şimdi keza bu Türkiye'deki Müslümanların imamı, Hanefi Müslümanları. İmam Ebu Hanife, İmam Cafer Sadık birçok yerde e, işte ilim aldı, aldı ama İmam Sadık'ı görünce iki sene onun yanında içtihat master'ı yaptı. Eğer bu iki sene olmasaydı adı Nüman'dır Ebu Hanife'nin. Nüman helak olurdu. Levle senetan leheleken Nüman vecizesi de kendisine aittir. E, mezhep imamı bu. Yani o da Cafer Sadık'tan aldığı ilmi sunmuştur. on iki imam her zaman döneminde bütün Müslümanların Alevisiyle Sünnisiyle başvuru merci olmuştur. on ikinci İmam Mehdi ahir zamanda zuhur edip dünyayı adaletle dolduracak olduğundan emin olduğumuz on ikinci İmam hakkında bini aşkın hadis vardır. Bini aşkın. Bu kadar hadisin en az dört yüz küsüründe, dört yüz küsüründe sıhhatı, doğruluğunda şüphe edilmeyen hadislerdir. Şialı Sünnili buna inanıyoruz. Sünni kaynakları Sihah-ı Sitte Mehdi hakkındaki hadislerle doludur. Hı hı. Dün onu da alaycı bir ifadeyle reddediyor. Demek ki sen Sünni de değilsin kardeşim. Sen Sünni Alevi arasına fitne sokmaya çalışan bir ajansın demektir bu.
Hanefi değilsin diyelim.
Efendim bu imamet. Beşinci madde, biz Türkiye Alevileri olarak her kesimimizle maad, yani yeniden diriliş. Kimse hiçbir zalimin yaptığı kötülük, zulüm, sömürü, hortumculuk, cinayet yanına kar kalmayacaktır.
Kar kalmaz.
Karşılık, karşılıksız kalmayacaktır. Biz bundan çok eminiz. Onun için sabredebiliyoruz. Allah'ın adaletine inanıyoruz. Ve hiçbir iyinin de iyiliği, hani bizim Azerice'de denir, balığı at deryaya, balık bilmese de
Alık.
Alık
Hı hı hı.
Halık bilir.
<laughs> Evet.
Balık bilmese de Halık bilir. Onun iyiliğini kimse bilmesin, o biliyor yeter. Çünkü mükafatını da ondan bekliyor. Bu dünya geçicidir.
Evet, evet.
Maad inancı budur. Yeniden dirileceğiz. Bu sefer imtihan için değil. İmamlarımız diyor bura iş yapmak yeridir.
Mükafat ve ceza yok. Ora mükafat ve ceza yeridir. Artık iş yok. Biz o kalıcı ve ebedi olana inandığımız için kimsenin hakkını yemeyi, kimsenin malına canına göz dikmeyi uygun görmüyoruz. Maat inancı da bu. Bunun üçü, bu beş maddenin adle, imamet, ikinciyle dördüncü mezhebimizin esasıdır. Diğer üçü tevhid, nübüvvet ve maat, ahiret inancı, bu dinin esasıdır. Ki Müslümanlar bunda hemfikirdir. Son cümleyi söylüyorum ve değerli hocama bırakacağım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Türkçe'de Allah'tan başka Tanrı yok. Muhammed onun elçisi, Resulüdür. Bunu diyen herkes Müslüman ve herkes kardeştir. Kimse birbirini yaftalayıp katline fetva vermemeli. Bunu kim yaparsa cinayet işlemiştir.
Ali'dir Veliullah da eklersek o
Evet.
Bu selasete, bu mezhebimizin, mezhebimizin aslıdır.
da o da bize ait bir şeydir. Evet. Evet.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah dinimizin esasıdır. Bunu diyen herkes Müslümandır. Aliyyun Veliyullah diyen ayrıca Ali Şiasıdır, Alevidir.
Peki e, Sayın Küçükkalf'a döneceğim ama Sayın İsmail Pehlivan'a sormak istiyorum. E, şimdi Sayın Özgündüz'ün de ifade ettiği gibi Alevi üst kimliği içerisinde Nusayrisi, Kızılbaşı, Bektaşisi ne dersek diyelim bir üst kimlik var, Alevi üst kimliği. İşte e, dinin ve mezhebin gerektirdikleriyle birlikte bakıldığında e, ayrım yaratmanın, ayrımlar içinde yaşamanın bir anlamı yok, bir manası yok. Bütünleştirici olmak adına sizin söyleyeceğiniz neler olabilir? Üst kimliği Alevi kılmak kaydıyla.
Şimdi üst kimlik Alevi olduğunda zaten altında başka, yani Anadolu'da olmayan başka şey, mesela e, İsmailiye mezhebi de Aleviliğin alt kimliğidir.
Evet.
Yani yedi imamcılarımız da onlar da bizimdir.
İsmailciler var.
Yani daha birçok e, var.
Zeydiye,
Zeydiler var. Yaklaşık on on beş civarında e, Alevi e, çatısı altında, şemsiyesi altında bulunan e, yorumlar var.
Hı hı.
Bunlar topluluk yorumlarıdır. Bunlar, bunlar çok doğaldır. Şimdi bunun dışında aslında şunu demek lazım. Yani tamam, e, bütün insanlara Alevilik, Alevilik Hak Muhammed Ali yolu bütün insanlara ithafen e, vardır. Ve bütün insanların orada müştereken e, kendi değerlerini bulacağı bir yoldur. Çünkü bu yolda, e, bu, bu yolda mükemmel insan, yani Yaradan'ın nurundan gerçek nuruna yakışır insan.
İnsanı kamil olma yolu.
Şimdi hepimiz Yaradan'ın nurundanız ama yakışmayanımız var. E ne diyeceğiz yani? Ya onun da insan olduğunu unutmuyoruz. Çünkü e, uluların ulusu e, Şah-ı Merdan Ali diyor ki düşmanının dahi insan olduğunu unutma diyor.
İnsan olduğunu unutma.
Bize öğüt vermiş.
Evet.
E o zaman biz ona inanacağız ya, ona bağlı kalacağız. Bu anlamda biz e, Hanifi mezhebindeki e, İmam Azam'a e, inanan dostlarımızı da bu yola sahip çıkmaya çağırıyoruz. Çünkü ancak bu büyük ittifakla, bu büyük ittifakla, bu e, el uzatmayla, yani biz Hanifilerden el uzatmalarını bekliyoruz. Kerbela'da oldu, sesini çıkarmadılar. Kerbela vakası oldu, o e, Hazreti Peygamber'in gözlerinin nuru yok edildi. Ama sahip çıkmadılar bu olaya, ses çıkarmadılar, sessiz kaldılar. El uzatmadılar. Ama yeter artık. Yani onları bu Muharrem ayında vicdana davet ediyor.